Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Rise of the Tomb Raider'a başlıyoruz. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. İnşallah seri sizin de hoşunuza gider. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Oyuna ufak bir bakmıştım Türkçe altyazısında sıkıntı var mı diye. Hemen şimdi buradan başlayalım bakalım. Şöyle hemen bir new game diyelim. Şöyle bir başlayalım. Şimdi orta iyidir ya. İdealdir. Ortadan başlayalım. Şimdi bakalım hikayemiz nasıl başlıyor.
What makes someone reach beyond the boundaries of human experience to face the unknown? As children, we question the world around us. We learn, we accept, and gradually we lose our capacity for wonder. But some do not. The explorers, the seekers of truth.
Evet, bunlar dağcı herhalde. Kamp kurmuşlar bunlara.
It is these pioneers who define the future of mankind.
Oba, karakterimiz bu. Muhtemelen.
The others, they're done.
Jonah.
No amount of money's gonna get them through those mountains.
Ne diyorsun ya dayı?
The lost city's up there, somewhere.
That's gonna be a hell of a climb.
I'm not turning back.
Karakterimizin ismi Lara. Lara ile güzel macera yol açacağız inşallah.
I know.
You should stay here with them.
Jonah sen burada kal bunlarla beraber.
Not a chance.
Oo, dayı bizi bırakmıyor ya. Helal olsun Jonah'ya. Ya oğlum, kara kışa delirdiniz mi? Ne ya? Gidin evinize yatın ya. Deli misiniz?
You're almost there. Wait till you see this view, Lara. Take my hand.
Manzara mı? Tutun elimi. Jonah bırak, vallahi gideriz. Gümbürtüye.
Thanks.
Eyvallah kral. Oğlum bu dağa mı tırmanacağız biz?
Look at that.
It's amazing. But the snow coming off those peaks is a bad sign.
The trail leads up the mountain. We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
Ay vallahi dikkatli git, buradan bir kayarsak uçarız ha.
All right, let's take it easy here.
We just need to keep moving.
Dikkat et Jonah, vallahi gideriz. Bir gidersek daha kurtulamayız ha.
Hey, even if we don't find anything up here, your dad would be proud.
I know, but I have a good feeling about this.
Oh, shit!
Hop dikkat et lan Lara.
You okay?
Lost my footing. I'm fine.
İyiyim iyiyim, bir sıkıntı yok Jonah, devam et. Arkandayım. Abi fırtına adam yiyor. Hop lan Lara.
Ah! Ah!
Lan tutun tutun. Hop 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 tutunduk.
Damn.
Oğlum az daha gidiyorduk.
Lara! Are you all right?
Jonah! I'm here!
Jonah yardım et lan. Oğlum yana mı atlayacağız? Tamam.
I'll climb down there and get you!
Tut tut tut.
No! It's too dangerous!
Dur dur ben kendimi kurtarırım.
I can climb back up!
Lara atla şöyle.
Are you sure?
Just stay put!
Tamam tamam tamam, çıktık çıktık çıktık, bir şey yok. Ayağımız kaydı. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Şuradan mı? Abi, heh, tamam şuradan çıkacağız. Bir. Tak abi. Lara sendeyiz. Tırmanırsın. Dikkat et ama bak. Jonah neredesin lan? Dayı orada bakıyor ya. Lara devam et. Şöyle gel, şöyle gel. Atla. Hop lan Lara. Şöyle yana atlamamız lazım. Tutun. Güzel, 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 güzel. İyi gidiyor, iyi gidiyorsun.
I need to jump across!
Şş, beni tut bak.
Yeah, okay.
Beni tut.
Now grab my hand.
Bak tutabileceğim mi? Bir, iki. Aa Lara. Dayı bak beni iyi tut. Tut lan Jonah.
Gotcha.
Eyvallah.
Shit, Lara.
Dayı.
You're gonna give me a heart attack.
<laughs> İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Are you okay?
Yeah.
Ne yapayım oğlum, buz kırıldı, düştük aşağıya. Bizim suçumuz ne ki? Şimdi şuradan çık.
Looks like you gotta go through.
Tamam şu mağaranın içine bir girelim. En azından fırtınadan biraz korunmuş oluruz.
<laughs> Not bad. If the weather turns, we can hole up in this cave. Do you really think we'll find this lost city?
İnşallah bulacağız herhalde.
I know this is a long shot, but that old tracker said he saw ruins up in these mountains.
Ne arıyorsak biz artık bakalım. Oğlum bu fırtına var ya çok kötü ya.
Well, I guess if I was gonna hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place I'd do it.
Oğlum biraz dinlenseydik lan mağaranın içinde.
Just hope Trinity hasn't beaten us to it.
Storm's getting closer. We have a couple hours at most.
Şöyle bir manzaraya bakalım ya. Uf.
Should be enough time. We're almost to the top.
Manzara müthiş ya. Jonah donmuş soğuk. Jonah gel. Kara bak, kara bak. Kara dikkat et. Dikkat et yavrum. Oğlum nereye gidiyorsun? Ben de gidiyor sandım ya.
What do you think?
We're close to something, Jonah. I can feel it.
<laughs> Hissediyorum, hissediyorum, yaklaştık.
Just this last stretch to the top.
All right. Let's see what's up there.
Bağla. Dikkat edin vallahi uçarız ha.
Feels pretty solid here, but keep close to the wall.
Jonah sen sığabilecek misin lan oraya?
Okay.
<laughs> Lara dikkat et. Yavaş, sakin.
Looks like we climb from here.
Acelemiz yok.
Keep your eyes open for falling ice.
Right. You ready?
Tamam. Bak atlıyorum.
Let's do it!
Lan. Atlayamadım lan. <laughs> Neyse ilk düşüşümüzü gerçekleştirdik.
Feels pretty solid here, but keep close to the wall.
<laughs> Ama ben bastım, niye atlamadı?
Okay. Looks like we climb from here.
Gel dikkatli.
Keep your eyes open for falling ice.
Right. You ready?
Let's do it!
Hazır mısın? Tamam, çıktım. Sıra sende, gel. Dayı gelebilecek misin? Gelmiyor mu lan? Ben çıkıyorum o zaman. İp uzuyor herhalde. Tamam atladı, o da atladı, geliyor.
There's lots of ice up here.
Hop hop hop, buz geliyor, dikkat. Seri ol, seri ol Lara.
Let's take it slow and steady.
Seri ol.
Just stay with me.
Seri ol. Hop kaya geldi.
Look out!
Oh, shit!
Şuna dikkat et, dikkat et.
That was close!
Vallahi ucuz gittik. Lara hızlı olman lazım. Nereye gideceğiz? Yukarı çıksak. Tamam, yukarıdayız. Tamam, karşıya tutundum ben. Jonah geliyor musun? Tamam, Jonah da geliyor. Yukarı atlayıp hemen E'ye bas. Böyle güzel. Abi çok tehlikeli ya. Manyak bu kadın ya.
Shit! I'm going to dig in. Can you make it across?
I can make it!
Oğlum nasıl başaracağız lan? Hatta.
Whoa!
Tamam tutundum.
Holy shit! I don't think I can make that jump!
Oh. Oğlum bu buzumuzu krala.
Stay there! I'll anchor a line for you at the top!
All right, I'll give you some slack.
Tamam ipi gevşet biraz, ben şuradan çıkayım. <laughs> Jonah'nın duruşa bak. <laughs> Örümcek adam gibi.
Almost there, Lara! You got it!
Tamam dur lan. Lara dikkat et yavrum. Çok sıkıntılı. Ee ben ne yapacağım burada? Yukarı atlayacağım.
Lara şuraya mı atlayacağız ama? Tamam. Oba. Tak bakayım. Oğlum çok tehlikeli lan, çok tehlikeli. Gerçekten acaba dağcılar böyle şeyler gerçi yapamaz da. Ya, tırmanıyorlar da. Yani atlama zıplama biraz zordur hani. Oy, şehir bura mı aradığımız?
Jonah! We made it! I see the ruins!
Jonah dikkat et.
Oh God.
Jonah dikkat dedim sana. Oğlum hava da öyle bir kötü ki. Oğlum bizim... Aha düştük lan. Au. Fena vurdu, fena.
I got you! Lara!
Fena vurdu.
Can you hear me?
Yeah.
Uh, I'm gonna pull you back up.
Uy, bayağı kötü vurduk ya.
Oh, fuck!
Biraz gevşet gevşet.
There!
Ha, şuraya tırmanmamız lazım.
Over there! Quick! Swing me to the other side!
Beni salla biraz.
Okay, here goes.
Biraz salla beni. Jonah salla. Tutunamadık yine. Lara biraz daha hızlı yavrum. Tamam. Oğlum buz kırıldı la.
Lara, I can't hold you! The rope is slipping!
Dur dur, boşa salladım, bekle. Jonah biraz daha dayan. Çıktım. Ama bu, bu ne ya? Az salla lan Jonah. Tamam, tutundun. Güzel. Lara güzel. Tırman, tırman, çabuk tırman, tırman. Oğlum kopuyor lan. Tamam, biz popoyu kurtardık. Oğlum Jonah... Oo, çığ geliyor lan.
Oh, God damn it!
Dikkat et, dikkat et. Koş koş Lara koş. Vallahi çığın altına koş.
Get to shelter!
Oğlum nereye gideceğiz biz? Lara koş. Koş yavrum. Oğlum hızlı koş lan. Bu kadar mı koşabiliyor? Tutun. Çabuk çabuk çabuk. Çığ geliyor. Koş. Atla. Oğlum Jonah'ya ne oldu acaba? <laughs> Jonah'yı bıraktık kaçıyoruz. Koş koş. Oğlum uçak falan düşmüş lan buraya. Lara biraz hızlı yavrum. Hızlı. Koş. Atla. Tamam. Kay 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 geliyor, çığ geliyor. Oğlum nereye düştük biz ya? Oğlum tutunamıyoruz mu lan? La tutun. Tutun. Oh, son anda tutunduk. Çabuk çabuk çığ gelecek çabuk. Atla. Tamam tutundum. Çığ gitti. Çığ gitti. Çığdan kurtulduk mu diyelim acaba? Hala geliyor bir şeyler. Koş oğlum. Nereye düştük biz? Allah'ını seversen. Boş ver şehri mehri, eve gidelim. Koş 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 koş. Koş. Oba. Müthiş. Müthiş atladım. Tamam tutun tutun tutun.
Ne oldu lan, çığ vurdu mu? Oo, çığ vurmuş bize. Oğlum ölmesek bari lan. Öldük herhalde. Oğlum bizi kimse de bulamaz la burada. Londra, İngiltere.
It is the greatest cruelty of life that we're all too swiftly taken from it. We age, we decay, we die. But what do we leave behind? Bones? Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence?
No, bunlar bayağı bir araştırmacılar ya.
I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, but something more profound.
Bu kim lan?
The key to unlocking everlasting life. I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search. They're following me, watching my every step. I know them by name now. Trinity. An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity. I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself.
Bunlar kim ya? Acaba anne babamız mı bu bizim? Tam arkadaki biziz. Kim lan bu? Tamam bu biziz. Lara mı bu? Lara'nın gençliği biraz. Lara deri ceket de güzelmiş ya. Yakışmış sana. Oğlum burada demin bak birisi vardı ha. Cam açık. Işık mışık tutuyordu. Dikkat et ha Lara. Kim lan o? Dikkat et. Oğlum dikkat et kızım, dikkat et. Al şunu. Biri geliyor, biri geliyor. Dikkat et.
Sen kimsin lan? Kimsin lan?
It's me!
Anna! Oh, God.
Ana sen kimsin ana?
I'm so sorry. What are you doing here?
<laughs> Ana kim ya?
I saw the gutter press was attacking you again. I thought you could use some company.
More lies. Were you followed?
Followed? Of course not. What's going on?
I think I found the tomb.
Oh, you can't be serious.
The myth of the Prophet is real. Dad was right.
Lara, your father was unwell.
No, he was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul.
I loved Richard. I would have married him if he'd asked.
Richard'ı severdim evet.
The broken man.
Demek ki babamız adı Richard.
I don't want to see you end up like him.
Yani Tomb Raider serisinin tamamını bilmiyorum ama bu seriden başladım.
Anna, he was right. It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria.
Psst. Get your life sorted. Go home to the manor.
You know I can't go back there.
But this obsession ruined your father.
I saw something.
Babamızın izinden devam Lara.
Something I... I can't explain.
Richard'mış herhalde babamızın adı.
Now I understand what Dad was going through.
It's all fairy tales. Nonsense. Don't go down this road. You know where it leads.
It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the Prophet's tomb, Anna.
Kayıp şehri bulmaya devam.
Hey, we're heading into a war zone now. We better be sure about this.
Dayı sen kimsin lan?
We're close. There should be an oasis in the canyon just ahead.
You're wasting your time. There's nothing out here.
Just keep driving, please.
Ha nereden biliyor oğlum? Bizim bilgilerimiz bu tarafa gö- gösteriyor.
It's your money.
Biz bir götür buraya, parası neyse veririz. Bunlar kim lan? Helikopter falan hayırdır? Ne ayaksın oğlum?
Something isn't right.
Bunlar kim oğlum?
Oh, that's just local militia.
Yerel militanlar mı?
You told someone, didn't you?
They, they paid better than you.
Oğlum dayı ne yaptın oğlum? Oğlum adamlar ooo ateş ediyorlar lan.
Stay out this road! Shit! They weren't supposed to shoot at us!
Oğlum bunlar kim?
Get us out of here!
Shit! Shit! No, no, no!
Oğlum dayı düzgün sür lan şu arabayı.
No, no, no.
Aha adam gitti. Sıkıntı ya. Dayıyı gönderdiler. <laughs> Dayı öldü. Lara dikkat et. Oğlum bunlar kim lan bizim peşimizde ne arıyor? Biz Lara iyi misin kızım? Çık lan çık çık. Adamlar direkt bizi taradı lan sorgusuz sualsiz. Ne oldu ki? Tut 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 tutun tutun tutun. Oğlum kayıyoruz lan. Oba! Kötü düştük. Kötü düştük, kötü düştük.
No turning back. It has to be here.
Ne burada kızım ya? Ne arıyoruz burada? Dur bakalım. İyi misin? Gerçi kafa... Oy, kafayı kötü vurdu herhalde. Kafası dönüyor şu an. Dikkat et. Silahımız falan varmış. İyi. Güzel. Oğlum oraya nasıl tırmanacağız?
There was something in Dad's research about this.
Ne diyor bakın babamız?
It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest.
Şimdi bizim buraya tırmanmamız lazım muhtemelen. Atla bakalım şuraya. Oğlum kafamız zaten dönüyor lan. Düşmeyelim buradan.
Whoa.
Abi her yer dökülüyor. Bu ne biçim yer ya? Lara çık. Şöyle sağa git. Sağa git, dikkat. Nereye atlayacağız? Yukarı mı? Tutun lan. Kız da bayağı cesaretli bu harbiden ya.
Something's here. Could this really be it?
Atla bakalım içeri. Alan bana lan ne kadar pis kokuyor buraya.
Incredible.
Tamam, aradığımız şeyi muhtemelen buluyoruz yavaş yavaş.
Some kind of marker.
Ne anlama geliyor bu?
Can't quite make out the translation, but this word. <gasps> Prophet! This is it.
Babamızın dediği şeyi bulduk büyük ihtimalle.
Dad was right.
Şimdi şuradan, hı, tamam. Şunlara bakalım ya, bunlarda ne var?
Okay, he's shown here, performing healing miracles. Dad's notes mention this.
Tamam, babamızın notlarını yazarmış bu.
Lara şöyle, pardon pardon arkadaşlar. Lara şöyle gidelim, yolumuz burada.
He led his followers through the desert, to the oasis.
Dayılar iyi çizmiş ya. Hayır, burada bir geçiş var. Kır kır kır. Tamam, dökülüyor bura. Güzel.
A secret entrance.
Haydi yavrum. Aç burayı. Aç burayı. Şuradan geçersin ya. Geç. Ay, manzaraya bak.
It's amazing. If only Dad could have seen this.
Ah be çilekeş babamız göremedi bunları. Ama biz onun görevini yerine getireceğiz. Tamam, Q ile gideceğimiz yeri göstereceğiz bunu. İki defa space. Tamam, şuradan gidelim Lara. Atla kızım. Şöyle bir... Aa! Abi niye acele ettik ya? <laughs> Neyse, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Şuradan tekrar hemen çık Lara. Hatta yukarı çık. Güzel, güzel gidiyoruz. Aynı hatayı yapmayalım. Tamam, buradan iki defa zıplayıp çıkacağız. Oğlum bak, bu adamlar yine geziyor ha.
They're already here. Got to get inside.
Çabuk seri olmamız lazım. Bunlar da orayı arıyor herhalde. Oğlum bastığımız yer her... Dur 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 Lara. Şuraya atlayabileceğim mi kızım? Güzel. Çabuk seri ol. Hoppa. Güzel güzel kurtulduk. Oğlum geri nasıl döneceğiz lan? Kızın her yeri yara bere oldu lan. Lara iyi misin? Dur lan. Niye aşağı atlıyorsun? Şimdi şuradan nasıl kurtulacağız? Bakalım. Burada sıkıntı, hızlı koşup atlayacak mıyız? Yok. Ah, öldük. Atla Lara. Güzel. Güzel gidiyoruz. Buradan nereye gideceğiz? Şu karşıya mı atlayacağız? Şöyle koşsak. Tamam. Tutunduk. Güzel. Oğlum şu adamlar gelmeden çok içeri girmemiz lazım hemen. Atla Lara. Kız cengaver gibi ya. Ama Amazon kızı gibi.
The Order of Trinity pursued the Prophet and his people relentlessly until finally confronting them in their hidden oasis.
Oğlum, oğlum akrep geziyor ha, dikkat et.
A way through.
Tamam. Doğru gidiyoruz. Oğlum şunları Allah satarız. İyi para der herhalde. Oğlum kızın yüzü gözü dağılmış ya.
Damn it. Come on.
Abi ışığın da şarjı bitti. Oh! Lan Allah belanı versin. Dayı burada ölmüş ya. Allah rahmet eylesin dayı. İyi akrep akrep. Oğlum bura akrep kaynıyor lan. Lara. İyi adamın ağzına falan giriyor. <laughs> Kızım dikkat et, nasıl gideceğiz buradan biz? Oğlum yuvasına mı düştük? Ne ettik ya? Vur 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 aç. Çabuk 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 çabuk. İyi bizi. Oğlum burada herkes ölmüş lan.
There was a battle here.
Kayıp şehri bulduk herhalde.
Armed soldiers against religious pilgrims. The Order of Trinity.
Abi ne savaşlar dönmüş burada acaba. Şunları ne yapıyoruz? Tamam topluyoruz. Güzel. Pardon arkadaşlar <laughs> tekrar. Oğlum dayılar buradan iyi savaşmışlar ha. Şunu bir okuyalım ya.
The Prophet slain by the Order of Trinity.
Tamam notumuzu aldık. Şurada araştıra araştıra gidelim arkadaşlar. Ne bu?
My son, the Order of Trinity has received word that the Prophet's followers are building a great
Tamam dayı. Bize anlatırsın sen bunu sonra. Notlardan bakarız. Şimdi devam edelim.
Damn it. That was too close.
Oğlum az daha bize giriyordu lan. Tuzaklar hala çalışıyor mu? Ne yapacağız? Tamam. Güzel. Oğlum mermi harcamasaydık lan. Silahımı da alalım, olur olmaz.
They're blasting their way in.
Oğlum devamlı düşüyoruz biz. Bu ne lan? Şunu kır. Çık lan şunun üstüne. Boğulacağız. Ee, nereye çıkacağız bir şey?
Hmm. That wall looks weak.
Şurayı bir kır. Oğlum ha tamam. Tamam şimdi çözdüm hemen. Su yükselecek, biz onun üstüne çıkacağız büyük ihtimalle oradan. Tamam.
Let's hope this works.
Güzel. Çık Lara üstüne.
Ha, kafamız çalışıyor ya. Lara bravo oğlum. Oğlum diyorum ya. Bravo kızım. Diğer dayılar direkt patlatarak biz böyle gizli gizli gidiyoruz. Vallahi oyunu sevdim şu an. Lanet olsun lan. Oy, tuzaklar hala çalışıyor lan. Aa, ayağımız. Nasıl kurtulacağız? Çabuk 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 çabuk. Lara yüz yüz yüz. Seri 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 shift'e seri. Lan boğulacağız. Lan boğulacağız. Lan çık. Oh. Kız bitti ya. Mekan bura.
Stunning. We made it, Dad.
Arkadaşlar burada bırakıyoruz. Seri güzel başladı. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.